Yok yemek yemedi, yok ateşi düşmedi. Anne olduğumdan beri endişeler bitmedi. Ne yapsam yanlış doğrusu nasıl olacak? Düşünmekten gözlerime uyku girmedi. Anne olmak zor ama gülüşü yeter. İçimde hala küçük bir kadın dans eder. Anne diye abartmayın, büyümedim ben. Hiç mükemmel olmadım, olduğum yeter. Uyusun da büyüsün anne, şıkır şıkır yürüsün anne. Elinden geleni yaptın da anne. Hadi şimdi uyu güzel anne. Hayat mı o mu o mu hayatı yenecek? Hangi okul sonunda içime sinecek? İyi şeyler pek tabi baba tarafı. Ama faturalar hep bana kesilecek. Anne olmak zor ama gülüşü yeter. İçimde hala küçük bir kadın dans eder. Anne diye abartmayın, büyümedim ben. Hiç mükemmel olmadım, olduğum yeter. Uyusun da büyüsün anne, şıkır şıkır yürüsün anne. Elinden geleni yaptın da anne. Hadi şimdi uyu güzel anne. Uyusun da büyüsün anne. Şıkır şıkır yürüsün anne. Elinden geleni yaptın da anne. Hadi şimdi uyu güzel anne. E e e e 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 anne.
Anneler Gününüz kutlu olsun.
Sizi seviyoruz. Anneler gününüz kutlu olsun.
Anneler gününüz kutlu olsun.